Gün erken başladığımız şu saatlerde bugün sizlere seslenmek istedim. Aslında sizleri vesile yaparak belki de kendi içime seslenmek istiyorum. Kim bilir hangi keşfedilmeyi bekleyen hazineler var? Kim bilir hangi karanlık anılar var? İçimize doğru bir yolculuk yapmaya başladığımız anda fark ediyoruz kendimizi. Aslında o açmazları, o dehlizleri keşfede keşfede kendimizi onardığımız, iyileşirken iyileştirmeyi öğrendiğimiz bir süreç değil midir hayatın ta kendisi? Kendimiz fark etmeden, kendimiz olamadığımız bir dünyada. Henüz bunu bile başaramamışken ebeveyn olmak dünyanın en zor işi olsa gerek. Dün şöyle bir cümle paylaştım kıymetli katılımcılarımla. Zaten iyi bir çocuğunuz olduğunu unutacak kadar iyi çocuk yetiştirme telaşına kapılmayın. Beni derinden etkileyen bu cümle ile sizleri de kendi dehlizlerinizi, kendi açmazlarınızı, kendi hazinelerinizi keşfetmeye davet ediyorum. Sevgiyle ve huzurla kalın.